Merhaba arkadaşlar, ben Odayaz, bugün Gangstar Vegas saçmalıklar bölümü ikideyiz. Böyle böyle tamam, araba alalım. Hem iyi ki bu otoparkın yanında yapmışlar ha. Şu araba al bir ya kardeşim.
So if you're lonely and find yourself needing some companionship,
Araba sürmeyi biraz öğrendim burada, işte şu sağ sol filan.
got a new friend. And if you're into a different kind of companionship, then don't forget about Sexy Senior Single Sunday Shakes, your very own nurse.
Ah. Oğlum kapa şunu ya, yürü git. Öbür videoyu izledim. Ya şu radyo sesi yüzünden sesim duyulmuyor resmen. Motosiklet alacağız şimdi. Ama nerede? Ha şurada bir yol var. Şuradan almamız lazım. Girişe bak ya. Bana motosiklet lazım. Ana çarpacağız. Boş ver, bir şey olmaz. Çok fena kaçtık. Ol bakalım. Arkadaşlar e, bu arada ben biraz büyüyünce belki kanalım birkaç e, yüz abone olabilir. İşte o zamanlar belki bilgisayardan video çekebilirim. Çünkü o zaman e, bir kere bilgisayar alacağım. Tabii ki de klavyesi Razer olacak. En iyi markalardan biri. Hatta en iyi marka da diyebiliriz. İşte Razer'dan alacağım. Razer mouse, Razer klavye. Ya sonra işte bir sürü şey alacağız aman be. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz arkadaşlar. Belki deneriz. Ya da Xiaomi bilgisayar var, belki ondan çekerim. Ama Bandicam'a girmem lazım. Minecraft indirebiliriz aslında ondan. Ama şey indiremem. Boş verin, biz devam edelim. Ne yapalım bugün demiştim. Motosiklet arıyoruz. Motosiklet bulunca geleceğim. Arkadaşlar neden gülüyorum? Çünkü az önce ablam videodayken kapıdan girdi ve çıktı. Yine yap onu. Onu. Ona ödüm pat. Allah. Ay polis. Git başına polis. Onu. Bugün ne yapacağız dedik arkadaşlar. Yine saçmalayacağız biraz. Tamam ne yapalım? Şeye gidelim ya. Askeri büste gidelim. Den nereden nereden den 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 den. Tamam o tarafa gidiyormuşuz zaten. Şu taraflara. Ay yok. Şöyle aynen.
Ay, tamam. Buradan yukarı mı çıkacağız şimdi? Tamam. <laughs> Çok güzel atladım. Oh. Arabanın üstüne bindim. Git başımdan. Hmm. Ne pis araba sürüyorum ya. Çok güzel. Oba fake. Şimdi askeriye gidiyoruz. Biz de asker olacağız. Tamam. Çarpma biraz ya. Direkt beş yıldız olduğu için para da hazırladık en azından. Bütün paramızı gömecekler kesin. Lütfen bütün paramızı almayın. Motosikletle bile gidilmiyor ya. Çok saçma. Tam direkt şurada. Biraz gideceğiz. Şurada işte. Ha, gördüm. Şurası. Hemen. Hadi bakalım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne şuradaymış, dur aldık. Ha, tamam. Giremedim lan. Oh. Bakalım ne yapacağız şimdi. Tabii ki de paramızı da hazır edelim çünkü öleceğiz belki. Sabah ol. Sonra. Huu, girdik. Arkadaşlar kaybetme. Kaybetmemem lazım. Hayır asla. Bu araya çok eğlenceli hadi. Helikopter vardı burada. Helikopter arıyoruz arkadaşlar. Helikopter Allah bizi ateş ediyorlar. Burada bir yerde bir şeyler olacaktı. Nerede? Ya hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok, hiçbir şey. İçeri mi ateş edecekler lan? Dur bakalım. Ya nerede? Hiçbir şey yok burada. Beni yakalayamazlar. Hmm. Bakın beş yıldız oldu. Bunu sizin için yapıyorum. O ne demek bilmiyorum kardeşim. Kaçmak benim kitabımda yazmıyor. Belki ablamdan. <laughs> Ya hiçbir şey yok ya. Tank var. O da bir işe yaramıyor. On. <laughs> Tanka vurdum. Çok güzel. Tamam şimdi kaçalım. Arkadaşlar bir şey bulamadık ya. Alamadım. Şimdi şuradan girelim. Yok girilmiyormuş. Arkadaşlar bir, bir uçak bulamadım.
<laughs> Uçak bulacaktım arkadaşlar. Uçak bulamadık. Şu an çok ölebiliriz. Kaç. Hadi kaçtık de kaçtık. Hadi beş yıldızdan. Kaçamadık, kaçamadık, kaçamadık. Kaçarız abi biz. Biz dünyanın en pis adamlarıyız. Dünyayı ele geçirdik biz. Biliyor muydun? Kaç abicim kaç. Ters yöne, ters yöne. Kaçtık de. Kaçtık de. Kaçamadık. Kaçtık kaçtık. Hadi beş yıldızdan kaçıyoruz. Beş yıldızdan kaçıyoruz. Çok zor bir şey. Kimse becerememiştir. Yok becermişlerdir de. Şimdiye kadar kurtulamadım. Hayır, araba da gitti. <gasps> Kurtulduk. Dın dın dın. Dın dın dın. Biz John Cena'yız ya. Arkadaşlar bakın sizin, sizin için yaptım bunu. Böyle tam video kaç dakika? Oha. yedi dakika mı da? Ben on dakika beş dakika zannettim. Ne beş dakikası ya. Hadi bakalım, araba da yanıyor. Zıpla kaç. Dur. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım. Hayır, ne yapıyorsun adam? Adam kaç ya. Bak şimdi. Şimdi arkamda patlayacağım. Çok havalı oldum. Umarım görmüşsünüzdür. Görmediyseniz geriye sarın. <gasps> Arabaya bak. Ama şey görünüyor. Şu araba bizim oldu. Merhaba kanki, sen buradan nereye gidiyorsun? Bakın bu oyundaki en hızlı araba. Ama oyundaki en hızlı araç bir tane motosiklet var. Ona şu an bir tane bassam öbür tarafa kadar uçuyorum. Resmen uçuyor öyle. Bugün onu alacaktık ama başka bir videoda belki. Bu araba da hızlı ama bundan daha hızlı, iki katı yani, öyle diyeyim size. İki katı basıyor. Ben bir kere kullandım da. Ya bir şey de alamadık ha. Ha, araba fazla dönüyor. O zaman böyle dön. Bay bay. Niye eziyorsun ya? Salak. Hadi yürü. Burada vardır kesin. Burası yarışçı alanı. Yarışçı alanında görmüştüm. Bulacağım, geleceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bulduk onu. Şu an onu takip edeceğim. Ters bana markaj yaptı. Onu aldık. Bakın şurada. Görüyorsunuz herhalde. Lan hayır. Kaçırmamam lazım seni. Seni kaçırırsam çok kızarım. Bakın bu.
Bu işte çok güzel değil mi? Hadi alacağız. Bakın şimdi ne kadar hızlı olduğunu göreceksiniz. Oha, oha alamadık. Alamadık, alamadık, alamadık. Hayır. Abi adam ikide bir dönüp duruyor. Aldık lan seni. Aldık mı? Düştün mü yere? Allah. Bunu yersin. Tamam. Şimdi bakın göstereceğiz size. Şunu alalım hemen. Bin lan. Ha. Ya arabaya değil oğlum. Ya araba. Git bakalım lan. He, he be. Ya şimdi bu ya. Git başımdan oğlum. He tamam bakın. Göstereyim mi şimdi? Hızını göstereyim mi arkadaşlar? Bakın üç dedim. bir, iki, üç. Oo abi uçuyor. Uçuyor abi uçuyor. Bir de tek teker yapalım bir tane. Çok güzel, çok güzel. Yağız çok güzel gidiyor. Bakın hatta göstereyim şöyle. Ya hocam bekle bekle. Şöyle kal lan yavrum. Önün kalktığını anladınız değil mi? Önün kalkıyor. Bakın oba süper kalktı. Tam çok güzel değil mi? Bir de çok güzel duruyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu da bitirelim bari şöyle. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Dur. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Ben unutmayınız. on bir dakika olmuş bir de bay bay.